Bundan sonra görelim bakalım kim daha zeki, kim daha güçlü. Esas oyun şimdi başlıyor.
Vay, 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 vay. Bu ne güzellik. Suzancığım, kovulmak yaramış maşallah. Alev atıyorsun.
Çekilir misin önümden Akif?
<laughs> Bak hallere bak, bak. Bak sen hayırdır ya? Senin ne işin? Ha tabii alışkanlık değil mi? Ha Suzan? Patron karısı olarak girdiğin şirkette <laughs> asistan oldun. Ondan da kovuldun ama işte ayaklar alışmış hala geliyor. Hadi canım hadi hayra karşı hadi güle güle hadi.
Ağzımı açmıyorsam seni adam yerine koymadığımdandır.
Allah Allah. Ben ne yaptım ki? Ne yaptım ben? Hiçbir şey yapmadım ben. Sen bu şirkete ihanet ettin. Neticesinde de kovuldun. Bu kadar sonucuna katlanacaksın.
Öyle mi?
Öyle.
Bana bak Akif. Belki ispatlayamam. Ama bana kumpas kuranlardan birinin sen olduğunu gayet iyi biliyorum. Belki bu seferlik paçayı sıyırmış olabilirsin. Ama böyle bir durum bir daha asla yaşanmayacak. Bundan sonra bir yerden ateş çıkarsa orada yanan sen olacaksın.
<laughs> Bak laflara bak bak. Bak sen şu laflara bak sen Suzan Hanım'a bak sen bak. Şişt. Sen Resul'le geze geze iyice patronculuk oynamaya başladın ama unutma ki Suzan Manyaslı senin boyun Akif Atakul'la uğraşacak kadar uzamadı daha. Anladın?
Belki patronun olmam. Ama ona çok yakın biri olabilirim. O uyar mı?
Ne var be? Ya sen ne diyorsun Allah aşkına? Tikli.
Suzan Özkaya olup elindeki her şeyi teker teker almaktan bahsediyorum. Bunun anlamayacak hiçbir şey yok.
<laughs> <laughs> Ay delireceğim. Ay, ay, ay Çen Çucan Özkaya mı olacak? Ay inanamıyorum, sen delirdin. Sen vallahi kafayı yedin artık ya. Ya Resul seni buradan kovdu kovdu. Adam senden nefret ediyor. Sen neden bahsediyorsun? Ne evlenmesinden bahsediyorsun sen ya? <laughs> Sen...
Ah, günaydın Resul Bey.
Ha?
Günaydın.
Ben de tam Akif'e işe dönüşümü müjdeliyordum. Çok sevindi sağ olsun.
Benden daha fazla sevinmiş olamaz ama.
Ne oluyor ya? Ortak sen ne yapıyorsun ya? Bu kadın şirketimize ihanet etti. Sen de kovdun. E şimdi ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Bize ihanet eden Suzan değilmiş Akif'ciğim. Suzan'ın taklidini yapan Ayla'ymış.
Ama.
Neyse ki yakın zamanda fark ettik de Suzan da özrümü kabul etti. Araya fazla zaman girmeden yolumuza devam ediyoruz. Seni tekrar aramıza görmekten çok mutluyuz Suzancığım. Ve her zamanki gibi çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum.
Artık gidelim mi? Belki öncesinde kahvaltı falan yaparız.
Ah, süper düşündün.
Görüşürüz Akif'ciğim.
Ne oldu şimdi ya? Ne oluyor? Bunlar bizim kumpasımıza nasıl uyandı ya? Hay bir de biz uzaklaştırmaya çalıştıkça daha da yaklaşıyorlar. Delireceğim. Her zamankinden güzelsin Suzancığım. Ama ben çok iyi resim mik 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 vik vik saçmasın. Delireceğim, delireceğim ya.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.